Değerli dostlarımız, hepinize Refik Korkmaz Bilinçaltı Sembol Dili eğitimlerinden, Almanya'nın Düsseldorf şehrinden selamlar, saygılar. Günümüz, ömrümüz mucizelerle dolsun. Değişim, dönüşüm ötesi enerjimiz daim olsun. Şimdi yapacağımız meditasyon birden fazla konu için şifa, helal bolluk bereket, sonsuz ve sınırsız bilgelik, huzur ve mutluluk için. Belki en temelde şifaya ihtiyacınız var ve sonrasında helal bolluk berekete ve sonrasında huzura, mutluluğa, sonsuz bilgeliğe. O halde gözlerinizi kapatın. Bizi bu yüksek enerjilere götürecek sembollerle bir meditasyon yapalım. Gözleriniz kapalı. Marmara Denizi gözlerinizin önüne gelsin. Bir tarafında İstanbul, bir tarafında Çanakkale, bir tarafında Bursa, bir tarafında Tekirdağ. Marmara Denizi'nin sularını kaldırın. Denizin tabanı görünsün. Ve uzaydan bakın dünyaya. Marmara Denizi'nin içinde dört yüz kilometre boyunda deniz kızı ve dört yüz elli kilometre boyunda onun kocası var. Bugüne kadar ne düşündüyseniz, ne hissettiyseniz, ne yaptıysanız, bu deniz kızı ve adamın hissettiklerini, düşüncelerini, yaptıklarını yaptınız. Yüce Allah o ikisini oraya sembolik olarak koydu. Onlar sizin beyninizin içindeki sağ ve sol loblar.
Ve Marmara Denizi'nden deniz kızının ve kocasının çıktığını hayal edin. Onlar orada esir. Balık esir onlar. Çıkarın. Çanakkale Boğazı'nı açın. Ege'den Akdeniz'e gitsinler. Akdeniz, Ege Denizi'ne göre daha büyük. Orada büyüsünler. Marmara'dan Akdeniz'e çıkan bu deniz kızı ve kocası sizin kalıplarınızı, yargılarınızı, olumsuz düşüncelerinizi bir kenara atmak, onların esaretinden kurtulmak demek. Deniz kızı ve kocasının Akdeniz'e çıkması sizin kişisel aydınlanmanız demek. Şifanız da, helal bolluk bereketiniz de, huzurunuz, mutluluğunuz da, cesaretiniz de, sonsuz bilgeliğiniz de hayal ettiğinizden bile çok daha fazla artar. Eğer Akdeniz'de bu iki devi görmek isterseniz Akdeniz'in sularını kaldırın. Akdeniz'in tabanında ayakları İspanya'da, kafası Batı Anadolu'da, tüm bedeni Akdeniz'in tabanında deniz kızının kocasını göreceksiniz. Ve onun yanında deniz kızını göreceksiniz. Deniz kızının kafası Sicilya'da, kalçası Libya'da, kuyruğu Doğu Akdeniz'de. İster inanın, ister inanmayın. Ya da daha sonra kendinizce uygun bir zamanda inanın. Bunların ikisi burada esir. Burası ceza yeri. Ve o devin sol ayak bileği ceza yerinde zincire vurulmuş. Orası ceza yeri. Değerli dostlarımız, belki memursunuz, belki belirli bir aylığa sahipsiniz ya da dükkan sahibisiniz, esnafsınız ya da Allah'a şükür güzel, helal, bolluk, bereket getiren bir işiniz var.
Siz Akdeniz'desiniz değerli izleyenler. Çünkü bunun daha ötesi var. Eğer daha fazla bolluk bereketiniz, daha fazla bilgeliğiniz, daha huzurlu bir dünyanız ve daha mutlu bir dünyanız olsun istiyorsanız, bu iki devi Akdeniz esaretinden kurtarın. Ayağa kalktıklarını hayal edin deniz kızının ve adamın. Cebeli Tarık Boğazı'ndan değil de İspanya'nın ve Fransa'nın üzerinden atlasınlar. Ayağını açtığında zaten bir ayağı Akdeniz'de, diğer ayağı Atlas Okyanusu'nda olur. Kadın Kuzey Kutbu'na gitsin. Kocası Güney Kutbu'na gitsin. İsterseniz dünya haritasına uydu görüntüleriyle bakın. Kuzey Buz Denizi'nde, suyun dört kilometre altında, deniz tabanında Türkiye'den altı kat büyük yüz ölçüme sahip dua eden o kadını göreceksiniz. Ve Antarktika kıtasına uydu görüntüleriyle bakın. Onun kocasını göreceksiniz. Kocası köpek suratlıdır. Çünkü karısına köpek gibi aşıktır. İşte onun sevgili karısı, sevgilisi. Kuzey Kutbu'nda dünya için dua eden dünya anadır. Kendisi de Antarktika'dadır. Dünya onların ikisinin hizmetindedir. Dolayısıyla fabrika sahibi iseniz de Kuzey Kutbu'na ve Güney Kutbu'na çıkarın Akdeniz'dekileri, fabrika sahibi olmanın çok daha ötesine geçin. Mevlana'yı bilirsiniz. Ama Mevlana'nın zamanındaki hiçbir zengini tanımazsınız. Ve hatta Mevlana'nın zamanında onun bulunduğu beyliğin başında hangi bey vardı belki bilmezsiniz. Anadolu'ya hüküm süren Timur hükümdarlarından kim vardı? Belki onu dahi bilmeyiz ama Mevlana'yı biliriz.
İşte değerli dostlar, eğer siz huzur, mutluluk, cesaret, sonsuz bilgelik, helal bolluk, bereket ve şifada hayal ettiğinizin de ötesine geçmek istiyorsanız, Marmara'daki devlerin Akdeniz'e kurtulduğunu, Akdeniz'deki devlerin okyanuslara kurtulduğunu ve kadının kuzeye, adamın güneye gittiğini görün. Bütün dünya onların hizmetinde olur artık. Ama hocam ben daha da ötesini istiyorum diyorsanız, atmosferden çıkın. Kuzey kutuptan dünya ana çıksın, güney kutuptan dünya baba çıksın. İkisi el ele versin uzay boşluğunda, galaksiler arasında. İki mor ankaya dönüşsünler ve uzay boşluğunda bir serin şelale olsun. Orada iki mor zümrüt anka beraber mutlulukla şelalede yaşasınlar. Duymuşsunuzdur takım yıldızlarının gökyüzüne yükselişini. Bir zamanlar onlar yeryüzünde sizin gibi insandılar. Ve eğer deseniz ki hocam yok mu daha ötesi? Var. Orion takım yıldızı olmak, Phoenix takım yıldızı olmak güzeldir. Daha ötesi de var. Eğer bu uzay, bu karanlık, bu kütle çekimli, bu enerjili, maddeli ve dört boyutlu uzayımızdan da kurtulur, bunların hiçbirinin olmadığı levh-i mahfuzda yer almak isterseniz, zaten bu bilince ulaştığınızda orada çoktan yer aldığınızı hayal ettiğinizde bu karşınızda olacak. Siz daha bu dünyaya gelmeden oradaydınız zaten. Bir insan kendi varlığını levh-i mahfuzda görürse, bir insan Marmara'dan, Akdeniz'den, dünyadan, uzaydan levh-i mahfuza varırsa, huzur, mutluluk, cesaret, ab-ı hayat, sonsuz bilgelik, helal bolluk bereket, şifa, yüksek enerji, zamana dair tüm bilgi ve uygulamalar, hakikatin ve alemlerin ötesi bilgilere ulaşır. İnşallah dilerseniz tüm bunları bu meditasyonda Yüce Rabbimin izniyle ulaşınız. Ben ulaştım mı? Yolcuyum. Hepinize selam ve saygılar sunuyorum. Bir Refik Korkmaz eğitimleri meditasyonu daha burada tamamlandı. Hoşunuza giderse lütfen her tür sosyal mecrada kendi hesabınızdan paylaşın, birbirinize tavsiye edin. Eğer eğitimlerimizle kendinizi mükafatlandırırsanız bu bambaşka bir güzellik olur sizlere. Ömrümüz mucize öteleriyle, değişim dönüşüm öteleriyle dolsun değerli izleyenlerimiz.